Nazlı uzun kalabiliriz, ona göre hazırlığını yap.
Emredersiniz sultanım.
Sultanım,
Sümbül birazdan hazır olacağım. Sen şehzadelerimle alakadar ol.
sultanım. Hünkârımız yalnızca Şehzade Cihangir'in hazırlanmasını buyurmuşlar.
Ne demek bu? Beni istemiyor mu? Mehmet, Mihrimah.
İkisi de gidecekler sultanım, bir de
Evet, bir de...
Firuze Hatun gidecekmiş sultan.
Sultanım, tacınızı getirdim.
Şehzade Cihangir hazırlayın.
Hayır, Cihangir hiçbir yere gitmiyor. Ben neredeysem evladım da orada olacak.
Ama sultan...
Defol! Dışarı çıkın hepiniz. Çıkın.
Ne oldu Mihrimah? Söyle.
Sizinle av köşküne gelmek istemiyorum.
Neden gelmek istemiyorsun?
İşittiğime göre Firuze Hatun da sizinle geliyormuş.
Sakıncası mı var?
Yok tabii. Onunla dilediğiniz yere gidebilirsiniz. Fakat ben gelmem. Validem yoksa ben de yokum.
Sultanım, çok güzel olmuşsunuz.
Sen de gitmeyeceksin Mehmet.
Ben sadece bunun sebebini öğrenmek istiyorum. Ayrıca laflarına dikkat et. Sen bana ne yapacağımı söyleyemezsin.
Söylerim.
Söyleyemezsin.
Mehmet, Mihrimah. Benim burada olduğumu unuttunuz galiba.
Bağışlayın validem.
Sizi bir daha böyle görmeyeceğim. Hiç kimse, ben dahil hiç kimse için karşı karşıya gelmeyeceksiniz. Anladınız mı beni?
Ay parçam benim. Benim parlayan güneşim. Bir daha babana saygısızlık yaparsan kalbini kırarım.
İyi de validem.
Ne olursa olsun. Karşında sadece baban değil, hünkârın var. Bunu sakın aklından çıkarma. Şimdi git özür dile. Sana kıyamaz.
Hayır. Firuze'yi hayatımıza sokmasına izin vermeyeceğim.
Firuze ile ne alakası var? Neden kimse bana bir şey söylemiyor?
Gözdesiymiş yıllardır. Haberin yok mu?
Mihrimah!
Sultanım, müjdeler olsun. Hünkârımız Firuze Hatun'u av köşküne götürmekten vazgeçmiş.
Demek ki işe yaramış.
Şehzadem, hünkârımız yalnızca sizin gelmenizi istediler. Birlikte av köşküne gideceksiniz.
Sebebini söylediler mi?
Hayır. Fakat hünkârımıza giderken Mihrimah Sultanımızla karşılaştım. Zannediyorum o istemedi.
Hay Allah. Kesin Hürrem göndermiştir. Firuze, sakın Mihrimah'ı karşına alma. Zira hünkârımız onun tek bir gözyaşı için bütün dünyayı yerle bir eder.
Biliyorum.
O halde kalbini tekrar kazanmaya çalış.
Ben sultanımızı çok seviyorum. Elbet bir gün beni anlayacaktır.
Evet. Neyse. Hürrem beklediğimin aksine bir hayli temkinli davranıyor. Hislerine yenilmedi. Ama yenilecek. Mutlaka hata yapacak. Bunun da tek bir yolu var. Malum. Hünkârımız perşembe gecelerini yalnızca Haseki Sultanı ile birlikte geçirir. Eğer bu kaideyi bozarsan, bir kere olsun bozarsan, işte o vakit Hürrem'in sonu gelir.